Evet sevgili takipçilerim, şöyle sizlere çorbamı şöyle mikserden çektim. Gördüğünüz gibi kırmızı mercimek çorbası arkadaşlar. Şöyle kıvamını koyu yaptım. Çünkü sıvı olduğu zaman sevmiyorlar bizimkiler. Şöyle hafif kıvamlı bir çorba yaptım. Şöyle. Burada da şöyle pilavımı, artık pilavım suyunu çekti. Şöyle gördüğünüz gibi etli, nohutlu. Şöyle. Şimdi artık şöyle altını kapatalım sevgili takipçilerim. Burada ise şöyle Ecrin Nisa'mın yapmış olduğu şöyle et yemeği. Şöyle gördüğünüz gibi bu hicip yemeği arkadaşlar. Gülpınar'ın soğanlama yemeği. Şöyle gördüğünüz gibi altını yarıma aldım. Yemeğimiz de kaynaya kaynaya pişmesi lazım ki özleşsin şöyle. Ecrin Nisa'm da şöyle salatasını doğruyor sevgili takipçilerim. Ben de masamı hazırlayacağım. Sonra ekmek almaya gideceğim. Başla. Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar ve hayırlı iftar hazırlıkları dileklerimle şöyle yine bir günden kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum ve Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Şöyle anne kız mutfağımıza girdik. Evet sevgili takipçilerim, biberimizi de yıkadı orada. Ecrin Nisa'cığım soğanlarımızı güzelce ince ince doğradı. Sarımsakla birlikte değil mi Ecrin? Sarımsağı da doğradın.
Sarımsak doğramadım.
He.
Soğan doğradım.
Hı.
Şöyle nohut haşlamıştım sevgili takipçilerim. Nohudumu pirinç pilavımın içine katmak için şöyle mercimek çorbasına koyayım sevgili takipçilerim. O pişe dursun. Sonracıma da et yemeğimi pişiririm. Bugün bizim iftar menümüzde ne var diye sorarsanız et sote, pirinç pilavı ve kırmızı mercimekli güzel bir tam kıvamında mercimek çorbası. Şöyle mercimeğimizi de ıslatmıştım. Şöyle. Saat şu anda 6 sevgili takipçilerim. Ezanımızın okunmasına 1 saat 6 dakikamız var. Ecrin Nisa ile malzemelerimizi hazırladık. İçeriye ben biraz TV izlemeye girdim. Bugün yoruldum sevgili takipçilerim. Bugün niye yoruldum diye sorarsanız bugün yürüyüşe gittim. 4 tur yürüdüm. Sonra Rabia'ma gözlük almaya gittik gözlükçüye. O da biraz uzaktı. Hatta Ecrin Nisa da bizimle geldi. Bu da yoruldu. Değil mi Coş? Ecrin'im de yoruldu. Ecrin de bize güzel bir tatlı yaptı sevgili takipçilerim. Şu biberimizi de biraz sonra boşaltayım. Ecrin Nisa'nın yapmış olduğu tatlı magnolia tatlısı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir kaşık biber salçası. Şöyle nanemiz. Konuş Ecrin Nisa. Niye? Yapmış olduğum tatlıyı anlat. Ecrin Nisa'nın yapmış olduğu tatlıyı sizlerle paylaşırım sevgili takipçilerim. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle gözüküyor. Magnolia tatlılarımızı da şimdi ben dolaba koyacağım. Yaptıktan sonra masanın üstüne koymuştu Ecrin Nisa. Şimdi dolapta biraz soğuması gerekiyor tatlılarının.
Ben bunu nereye dökeceğim?
Ne anneciğim?
Bunu.
Şu çelik tenceremiz var ya anneciğim şurada. Aha, oynattım sanki kamerayı. Soğana eline dikkat et anne. Şunu dökelim. Ben çorbamızı kavurayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar salça, nane güzelce kavruldu. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir mercimek çorbası. İftarın olmazsa olmazı çorbalarından. Babamız da işten geldi, yatıyor sevgili takipçilerim, o uyuyor. Ecrin Nisa benimle Ramazan boyunca mutfağa girecek sevgili takipçilerim. Yemek yapmayı öğrenecek annesinden.
Biliyorum ki.
Biliyor ama eksikleriyle, püf noktalarıyla öğrenecek. Çünkü Ecrin Nisa da artık büyüyor. Gördüğü bendense öğrendiği kendine olacak sevgili takipçilerim. Çünkü hayat böyle. Şuradan da ben bir taraftan da pilavımı yapacağım. Sonracıma et yemeğimi yapacağım sevgili takipçilerim. Bugün sizin ilk gününüz nasıl geçti sevgili takipçilerim? İlk orucunuz nasıl geçti? Şöyle yağsını ilave ettim. Şöyle pirincimi Yoruldun mu anne?
Yok, gözlerim yoruldu.
Şöyle ince doğranmış kırmızı et arkadaşlar. Çok ince doğranmış. Pilavın içine ilave ediyorum. Ve şöyle haşlanmış nohutumuzu şöyle hepsini birlikte kavuracağım. Pilav, pirinç, kırmızı et ve nohudu.
Şöyle altını birazcık açalım. Hem üçü birlikte kavrulurken lezzeti birbirine geçsin diye. Yemekleri de yaptıktan sonra Ecrin Nisa güzel bir salata yapacak bize. Bugün salata Ecrin'den annesi için. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kavrulan kırmızı mercimeğe birazcık su ilave edelim. Suyuyla güzelce pişsin.
Ya bunu da mı yuvarlak istiyorsun?
Aha anneciğim. Eline dikkat et çiçeğim. Yemekten önemli. Senin eline. Senin elin yemekten daha önemli.
Bunları niye kare kare yapmadın?
He?
Niye kare kare yaptın bunu?
Niye?
Kare daha güzel dururdu.
Birazcık da tuz biber çekeyim de duruyor. Ben bugün neyi unutmuşum biliyor musun Ecem'de? Tuz almayı unutmuşum. Büyük tuz.
Markete gidiyorum, hiçbir şey söylemiyor ki.
Vallahi. Ama göz doktorundan gidince tabii ki şey oldu anne.
Başka bir şey doğrayacağım mı?
Yok. Doğru.
Bunu da mı tencereye atayım?
Aha. Bunu da tencereye atacağım. Sonra o tencereyi şu büyük göze al. Çorbamızın altını ben yanıma aldım. Çorbamız yanındayken.
Yağ dökeceğim mi?
Ya burada var aşkım.
Anne.
Hı?
Tuz.
Koy. Tahta kaşık alman gerekiyor anneciğim.
Onu biliyorum da anneannemlerin tahta kaşıkları burada. Kafam hızlı gidiyor.
Hı? Evet. Böyle güzelce karıştıra karıştıra kavur. Benim kızım büyümüş de annesine yardım bile ediyor. Ejrin'im.
Yani biberler çok büyük oldu. Kare kare kes.
O anneciğim orada kavrulacak. Pişecek. Pişecek zaten. Arada bir de pilavı da karıştır. Sonra ben bunları yıkayayım. Salata şey, onların suyunu hazırladık mı? Yavaş yavaş karıştır sen de. Acıktın mı?
Yo.
Susamadın mı? Etinin rengi güzelce dönene kadar karıştırın anneciğim. Çorbamız dursun, bir şey olmaz. O bir kaynasın. O kaynasın, sonra içine mikser açacağım onu. O kavrulunca da salçasını koy kaşığın şeyinde.
Bu ne pilavı?
O nohutlu pilav. Nohut.
Ama etler içinde bu kadar büyük olmuyordu.
Et büyük değil ki, o kavrulacak. Küçük. Tatlı da daha soğumamış. Ama attım dolaba. Bugün hava çok güzel değerli takipçilerim. O kadar güzel ki mis gibi dışarısı.
Şöyle ben etimizi de kuşbaşı doğradım. Etimiz de hazır burada. Dışarıda yıkayayım da. Benim şimdi salata malzemesi doğrayacak bunu. Ben salçayı ilave edeyim mi?
Neye? Ben bulamadım ki. Ben onu hallettim sonra. Çekilir misin?
Tamam, ben çekildim.
Çok ayak altına dolaşıyorsun, ben sevmem.
Allah Allah diyorsun.
Evet, geçen sene bana öyle diyordu.
Sen de şimdi bana mı diyorsun? Ya. İnsan annesine öyle der mi? Bugün arkadaşlar Ecrin Nisa bana çiçek almış gelmiş.
Bana diyor. Göstereyim mi?
Evet, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Ecrin Nisa olmadığı için bugün markete gitmiştim. Marketten çiçekçiye gitmiş. Bana çiçek almış gelmiş.
Günaydın.
Çok duygulandırdı beni.
Ya. Orucu uykuya tutturuyordu.
Ecrin Nisa annesine böyle mis gibi bir çiçek almış.
Ah.
Şöyle içine de bir not yazmış. Yazdırmış. Sen mi yazdırdın Ecrin Nisa?
Ben yazdım.
Ha, sen yazdın. Hemen size okuyacağım notunu da sevgili takipçilerim.
Beğenemedim mi?
Ben duygulandım. Güzel yüreğiyle her zaman benim ilham olduğum, bana ilham olduğu için teşekkürler anneciğim yazmış. Bu yazı o kadar hoşuma gitti ki size anlatamam ve tarif edemem. Beni bu şekilde görmüş. Mis gibi kokuyor. İyi ki anne olmuşum bu hayatta.
Ben buna salça katacağım. Salça nerede?
Getir ben katayım salçasını.
Yo, ben katacağım.
Ben şey alayım, sen getir içine.
Hayır.
Ölçüsünü getir anneciğim, ölçüsünü.
Yok bana ne?
Bak. Al. Ha, yeter. Bu biber salçası yeter.
Yeter mi?
Hı hı. Güzelce onu kavur. Ondan sonra eti dökelim içine. Kavur onu da. Ben de artık pilavımın suyunu ilave edeyim. Pilavıma da şöyle sıcak su ilave edeceğim sevgili takipçilerim.
İnsan eti gibi. Şu an birisini öldürmüşüm de etini yiyecekmişim gibi geliyor.
Ya
Garip bir kızım var.
Evet. Normal gibi değil, değil mi?
Evet. En senin çiçeğini kurutup benim şeylerimin arasına katayım mı?
Niye ki?
Çerçevenin arasına.
Ama çok güzel kokuyor benim çiçeğim, biliyor musun?
Çünkü ben aldım.
Gerçekten çok güzel kokuyor.
Ben bir şey de alacağım. Ama ilk rümüşü almam gerekiyor.
Şimdi ona da suyu ilave ettik mi çiçeğim?
Çünkü yarı dönem o bana annelik yaptı.
Kim?
Rümüş. Sen çalışırken o baktı bana.
Evet. Onu unutma hiçbir zaman, tamam mı anne? Ablalarına değer vermekten hiçbir zaman vazgeçme, tamam mı? Çünkü bir insan ailesiyle güçlüdür.
Nasıl katacak mı?
Ay. Atacağım, oldu mu? Toz biber atsana yanından bana. Heh, al. Yeter.
Tuz katayım mı?
Tuz kat. Yemekler Ejrin'den bugün. Tatlı Ejrin'den.
Yemekler kötü olmuş derlerse önlerinden tabağı alacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. İnsan duayla, insan böyle niyetliyken sevgisini katarak yaptığı hiçbir yemek, kenarları, şu kenardaki soğanlarını al. Ha. Hiçbir yemek kötü olmaz. Hiçbir yemek lezzetsiz olmaz.
Şimdi Rümeysa ablam benim yaptığım her şey kötü diyor ya.
O sana takıldığı için, şaka yaptığı için.
İşte onun için alacağım önünden yemeği. Yemeyince.
O sana şaka yapacak, sen ona şaka yapacaksın. O şekilde geçip gidecek hayat. Bu şakasız, maraton bir hayat neye yarar ki? Aha, kestane döküldü.
Hı hı.
Bu kestaneyi de Rabia şey oluyordum, pişireyim de yesin bari.
Atalay abiler o gün iki paket almış Rabiş doymaz diye.
Doymaz mıymış?
Bilmiyorum ki.
Önceden götürmüş de.
Atalay abi öyle dedi. Sen bir tanesiyle doymazsın dedi.
Doymaz. İyiymiş. Bunu şey yapayım da bir saklama kabına boşaltayım ya onu işim bitince.
Bunu şu kenara koysam karışmasın. O şey baharatlıklarımızı da yukarıya koyabilirsin anne.
Bence ben salatayı yapmalıyım.
Çıkarayım malzemeleri de. Şu etini de altına kapatayım da.
Burada bir sıçrattım ben. Bunu. Bir şey olur mu?
Makineye de mi sıçradı?
Yok, buraya sıçradı bir tek. Buraya da mercimek dökmüşsün.
Bir şey gelmiştir.
<laughs>
Kenardan gitmiştir.
Ben çok seviyorum.
Şimdi çiçeğimi yerine götürebilirsin çiçeğim. Çiçeğim çünkü şey olmasın ortada.
Çiçeğim, çiçeğim, çiçeğim.
Heh. Yavaş.
Evet.
Mis gibi mis mis mis. Annesinin çiçeği, annesinin almış olduğu çiçek mis gibi. Şimdi bir salata malzemeleri çıkarayım sevgili takipçilerim. Şöyle güzel bir salatayla şöyle Ramazanımızın, orucumuzun ilk gününde misler gibi bir iftarımızı açalım. Rabia'm çalışıyor ama
Ben sana bir şey söyleyeceğim ama doğruluğunu söyle, tamam mı?
he,
Sevmek ve sevilmek insanı değiştirir mi?
kime karşı neye karşı? Kimi sevmek ve sevilmek değil.
İnsanları. İnsanlar seni sevecek, sen insanları seveceksin.
Herkesin sevmesine ihtiyacım yok benim. Beni ailem sevsin. Çoluğum çocuğum sevsin yeter. Ha, dışarıdakiler de tabii ki bir ailenin sevgisi kadar sevemez. Değer veremez. Bunu hiçbir zaman ben de unutmadım. Siz de unutmayın. Aile çok sever insanı. Çocuğunu aileden başkası da zaten sevemez fazla. Şunları bir yıkayayım. Geri bunları koyun.
Dünya
Şöyle yıkayayım.
Artık bıçaklarıyla çalışmak çok iyi.
Dün Zırhlı'ya gitmiştik sevgili takipçilerim. Yeşilliklerimi, meyvemi, sebzemi oradan almıştık. Şöyle. Ramazan'ın olmazsa olmazı salatasıdır. Şöyle cime. Karalahana çok pahalıymış be.
Niye?
Bu 140 lira geldi.
Ama kara lahanasız da salata olmuyor. Ben sevmiyorum kara lahana olmadan salatayı. Bir de yeşil soğan yıkayayım. Sen onları yıka anneciğim bir.
Çeşme yıkadım.
İyi yıka kıvırcıklar anneciğim, öyle olmaz ki.
Biliyor musun, kıvırcıkları en alta koymuşsun.
Bir öyle attın mı? Bir yeşil soğan yıkayayım.
Ben küçük bıçağımla yaptım. Tövbe bismillah.
Ne?
Bu soğanın hepsini mi doğrayacağım?
Aha. Salatayı hepsini doğra.
Oha anne.
Aha. Anne oha dedi.
<laughs>
Özür dilemen lazım. Bir anne oha denilir miymiş? Ayıp değil miymiş anneye? Flash.
Oha demeyle bir şey olmaz.
Burası.
Saraya, saraya.
Hurmasız Ramazan olur mu peki? Olmaz. Değil mi oğlum?
Ben sevmem.
Oruç açanlar hurmayla.
Ne?
Hurmayla. Şöyle sevgili takipçilerim, hurmamız da gördüğünüz gibi. Suyumuz biraz az aktı, tamam mı anne? Bak susuzluk var.
Sen bana yardım edince benim işim çok çabuk bitti, gördün mü Ecrin Nisa? Demek ki bir elin nesi var, iki elin sesi var. Şu turşuyu da koyayım mı annem sana?
Koy.
Yersin.
Biberleri kaldıysa
Yerler belki sofrada.
Olabilir. Bana pizza aldın mı?
Ne zaman? Orada ablam almadı. Şeyden alırız zannediyor. Oradakiler büyüktü ve pahalıymış. Pazartesi günü alalım artık. Pazartesi günü Rabia şey ya. O gün de fırına yemek sürüyor. Bir tane alsa ikimize yeter. Yetmez mi?
Bir tane mi?
Büyük ya.
İkimize mi? Hı, yeter.
Yetiyor tabii. Geçen iki tane aldık. Ama ben de yedim.
Bana yeter.
Niye?
Ben çok fazla pizza yedim. Ben pizzayı çok seviyorum.
Allah Allah.
Eskiden hamburgeri seviyorum, şimdi pizzayı seviyorum.
Peki.
Tamam, artık hamburgeri sevmiyorum.
Değişik.